Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Asphalt Nitro'nun dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar en son yarış yapmıştık. Arabaları tanıtmıştım. Şimdi bir tane daha yarış yapacağım. Şu açılmıştır yok ya. Ne yapmam gerekiyor ki açılması için? Şunların yıldızlarını tamamlamalıyım. O zaman o şeyle gideceğim. O yıldızı tamamlarsam belki açılır. O zaman oraya geçerim. Oradaki şeyleri çok merak ediyorum. Nasıl şey yerler var. Evet gidelim. Kimlerle kapışacağım ki? Oha. Oha. Oğlum bu beni geçer lan. Ben bir sürü şeyim. Ne sanıyorsunuz beni? Yarım saatte anca giderim. Neyse hızlıymış en az. iki yüz basıyor. Böyle gidiyoruz. Süper gidiyor araba. Şaka şaka. Şuna baksana, kendini daha zor itiyor. Şuna bak ya, nitro kullanıyorum, yarım saatte ayağa gidiyor. Salaka geçtim. Aferin sana bir sürü. Eve gidelim, seni bir daha kullanmayacağım. Bir sürü. Hediyem bu. Çok zeki. Bir de iki egzoz takmış ha. Diğer arabalarda yok. En yavaşında var. Bende de şey varmış. En azından geçtik ha. Aferin. Ama yarış da bitti. İki tur varmış da. Piu. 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 Gidiyorum gitti. Uf, aha geldi dost. Neyse o çarptı en azından. Her oraya girdiğinde çarpıyor. Error veriyor beyni oraya girince. Canlandı araba. Biraz bekleseydi orada. Motoru yakıtı bitirmiştir suyu. Hararet de yapmıştır. Aha geçmişler beni. Neyse ben şimdi seni geçerim. İnşallah.
Şimdi geçtim ha seni. Yok daha geçemedim. Ama neyse artık. Adam bastı la gaza. Hayır. Ya bir üç yüze çıkamıyor ya. Ezik araba dayak yiyecek benden. Salak. Dıt. Küfür edeceğim şimdi. Salak adamı geçirdi. Gözden kayboldu. Böyle salaklık olamaz. Adam görünmüyor arkadaş. O kadar şey. Size kaza mı yaptım? Yuhu. Tabii tabii tabii. Kestirmeyi açtı. Hadi be. İnşallah yakalarsın diyeceğim. Ama yakalamayacağım. En azından drift yapsın hadi. Para toplarız. Arkadaş drift de yapamıyor ki. Kaybet. Yüzüme vura vura söyledi ya. Bari alıştıra alıştıra söylesin.
Keşke.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Arkadaş video devam ediyor. Şu araba var ya, bunu almak imkansız. Ama belki alabilirim. U sekiz bini. Bir dakika videoyu durdur. Video devam ediyor. Birazdan bitireceğim, beş dakika olsun. Size arabaları tanıt. Arkadaşlar bir dahaki videomda ablam da gelecek. Bu videoda da duruyor ama orada saçını tarayıp geçmiş. Arkadaşlar bende bunun oyuncağı var. Ay, şeyim kaçtı ağzıma ya. Bakın bir. Bunun oyuncağı da var. Şuna bak. Arkadaşlar
Tamam.
kameramız da bulanık gözüküyor ha. Böyle yukarı geçince. Bu da bin iki yüz kredi kart. Bende daha yüz yedi tane var, çok fakir. Bugatti. Bunu alabilirim abi dahakine. Çok acayip hızlı gidiyor bu. Dünyanın en hızlı arabası gerçekte ama bu oyunda değil. Bu oyunda en hızlısı bu. <laughs> Neresi hızlı? Oyun uydurmuşlar işte. Ama güzel araba. Böyle bir düşünsenize. Böyle basıyorsunuz.
Arkadaşlar şurada çok beğendiğim bir araba var. Onu göstereyim. Hemen kapatayım. Nerede nerede? Geçtim galiba. Aman bugünlük bu kadar, iyi seyirler. Oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like that.